Muhterem Müslümanlar, sebeplerin bir sıraya göre tertip edilmesi, sebep ve netice arasında bir münasebetin aranması, hadiselerin gelişmesinde gelişme seyrinin bizim ilmimize, bilgimize göre belli ölçülerde olması, bunlar tamamen bizim içinde bulunduğumuz imkan dairesine ait şeylerdir. İllet malul arasında münasebetin cereyanı imkan dairesine ait bir husustur. Sebep netice arasında bir uygunluk bizim içinde bulunduğumuz daireye ait bir husustur. İhlas ve samimiyetle teveccüh, bazen Cenab-ı Hakk'ın kudret ve iradesini, o o kudret ve iradenin o vesile olur ki, insan onu sebep müsebbep münasebetiyle, illet malul münasebetiyle izah etmesine imkan kalmaz. Binaenaleyh, yeryüzünde yaşayan çok Müslümanlar, müminler, şartların kendi aleyhlerinde gelişmesi karşısında ümitsizliğe düşerler, neümid olurlar. Hadiselerin seyri onlara ümit verecek keyfiyette değildir. Müslümanların yüzlerinin gülmesi, kalplerinin inşiraha kavuşması adeta onlar için halk diliyle rafa konmuş bir husus veya rüyalara terk edilmiş bir keyfiyettir. Ama samimiyet öyle bir iksirdir ki, ihlas hadiselere hayat kazandıran öyle müthiş bir ilaçtır ki, insan bu iksir, bu ilacı kullanarak Allah'a teveccüh ederse Celle Celaluhu, esbab birdenbire seyrini değiştiriverir. Önü tıkalı bir suyun açılması gibi değiştiriverir. Tellerde kopuk olduğu zaman elektriği intikal etme işi, kopukluğun arızanın giderilmesi neticesinde birdenbire her şeyin yoluna girmesi gibi Allah açıverir Celle Celaluhu. Bir elektrik düğmesine dokunma gibi bütün avizeler parlayıverir. Bütün ortalık aydınlığa kavuşuverir. Ama bu kadar gayret, bu kadar samimiyet, bu kadarcık olsun bir sahi ister bu iş. İşte saadet aslında biz hadiselerin önce tıkalı gibi bir vaziyet, bir keyfiyette karşımıza çıktığını görüyoruz. Adeta işler yürümüyor gibi bir mana, bir mahiyet arz ettiğini görüyoruz. Onun için sahabilerde pek çoğu, Allah bize dua et bir zafer ihsan etsin, Allah'ın bize bir zafer ihsan etmesi için dua etmez misin diye müracaat ediyorlardı.
Ama gaybbin gözüyle Allah'ın teminat ve teyidatına itimat eden Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, onların karanlık gördüğü ufukların verasında aydın ufuklar görüyordu. Oralarda oynaşan güneşler görüyordu. Boy boy orada boy gösteren yıldızlar, yıldız kümeleri müşahede ediyordu. Onun için ciddi bir itminan içindeydi. Her şeyi Allah'ın kader planı içinde halledilmeye bırakıyordu. Ve Allah Celle Celaluhu vakti, mevsimi gelince her şeyi yapıverdi. Devrimizde, içinde yaşadığımız şartlar içinde de Allah Celle Celaluhu ihlas ve samimiyetle kendisine teveccüh edenlerin böylesine nevmit olma hallerini ümide çevirecek, ümitten hüzmelerle onların imdadına koşacak ve onları serfiraz ve payidar edecektir. Ben Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın gaybi ihbaratını naklederken sadece bundan hissemize düşen bir ümit ve teselli ifade sadedinde böyle sadet harici çıktım. Okuduğum ayet-i celile-i kerime Sasani hükümranlığı, hükümdarlığı ile Roma İmparatorluğu arasında bir mücadeleden bahsediyor. Bu okuduğum ayet-i kerime Rum suresinin, ayetler Rum suresinin başında bulunmaktadırlar. Rumların bu ayetlerde ele alınmasına binaen bu sureye Rum Sure-i Celilesi denmiştir. Elif Lam Mim gulibetir Rum fi adnel ard. Yanı başınızda size çok yakın bir mıntıkada Rumlar mağlup oldular. O gün dünyada hüküm ferma olan iki büyük imparatorluk vardı. Asırlardan beri devam ede gelen Doğu Roma İmparatorluğu başında Heraklius vardı. Ve devam ede gelen Sasaniler vardı. iki bin seneyi aşkın hükümranlıkları devam ede gelen Sasaniler vardı. Makedonya Kralı İskender onları ezdikten sonra yeniden kuvvet kazanmış. Doğu Roma İmparatorluğu'nun karşısına çıkmış, Heraklius'u haraca bağlamış. Ve tarih meseleyi bize intikal ettirirken, Heraklius boynuna bağlanan bir iple Sasani hükümdarının karşısına çıkmıştı. Şu kadar kadın vereceksin, şu kadar kalais, deve vereceksin, şu kadar koyun vereceksin, devletinde şu kadar her sene haraç verecek, böyle bir anlaşmaya girerim demişti.
Dünyada cereyan eden bu hadiseler, tabakatı beşer seviyesinde cereyan ettiği için, inananlarla inanmayanlar arasında Mekke'de, Mekke'de meselenin münakaşası yapılıyordu. Amerikalı Rus boğuşmasında ateistle inkarcı nasıl o tarafı bu tarafı tutanlar mücadele münakaşa yapıyor. Dünyada inananlar blok, bloku ile inanmayanlar bloku, dünyanın neresinde olursa olsun nasıl mücadele yapıyorlar? Ve artık mesele falan devletin filan devletin muharebesi olma şeklinden çıkmış. Nasıl tabakatı beşer muharebesi haline gelmiştir? Nasıl memleketinizin sokaklarına Şili'deki işçinin bilmem nesini halletmek üzere toplantı yapacak, yaptıracak şeylerin ilanları yapıştırılıyor. Belli ki Amerika'daki meseleyi burada bahis mevzu eden kimseler var. Belli ki Amerika'daki mesele burada bir kısım kimseleri tesir altına alıyor. Çin'deki mesele tesir altına alıyor. Bu öteden beri devam ede gelen, inananla inanmayan insanların dünyanın neresinde olursa olsun kutuplaşmış olduğunu ifade eder. İşte onun için Mekke'deki putperest, İran'daki putperesti ateşkedeyi tutarak diyordu ki, nasıl bizim ateşkedeler İranlar, Romalıları mağlup ettiler, İleride biz de burada sizin Allah birdir diyenlerin sesini soluğunu keseceğiz diyorlardı. Ve ümit yoktu. En ufak bir ümit parıltısı afakta belirmiş değildi. Belki Müslümanlar Şah-ı Ebu Talip'te bir avuç, suları kesilmiş, otları alınmış, bütün erzakları yok edilmiş, yok edilmeye terk edilmiş bir vaziyetteydiler. Bu durumda yeniden Müslümanın neşv-ü nema bulması, kefere ve fecere ezmesi, sonra dünya üzerinde hüküm fermi olması, sebeplerle izah etmeye imkan yoktu. İllet malul münasebeti içinde biz bu kanunlara tabiiz. Fizik Allah'ın bir kanunudur, kainatta caridir. Bunun dışında Allah icraatta bulunmaz Celle Celaluhu. Ama bu kanunlar prensibi içinde biz Müslümanların galebe çalacağını ihtimal veremiyoruz, muhal görüyoruz. İşte tam bu dönemde bıçağın kemiğe dayandığı, mumun yanıp yanıp tahtaya dayandığı, tahtanın yanmaya başladığı dönemde Elif Lam Mim gulibetir Rum fi ednel ard ve hum min ba'di galebihim seyaglibun fi bid'i sinin. Yanı başınızda Rumlar mağlup oldular. O Rumlar ki Allah'a inanıyorlar. O Rumlar ki Hazreti Mesih'in arkasındadırlar. O Rumlar ki kiliseye giderler. O Rumlar ki haşre, neşre, ba'su ba'del mevte inanırlar. Ateş kedeler karşısında mağlup oldular.
Yakınınızda, hemen yanı başınızda. Onlar yanınızda, yanı başınızda mağlup olduktan sonra bıd'ı sininde, şöyle üçten dokuza kadar şu seneler arasında yeniden Romalılar galebe çalacaklar. Romalıların galebe çaldığı İran'ı ezdiği aynı günde يَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُ بِنَصْرِ اللّٰهِ. Müslümanlar da zafere nusrete erecekler. İşleri inşirahla dolacaktır. Kur'an bunu dokuz sene evvel haber veriyordu. İmkanların aleyhlerinde işlediği dönemde haber veriyordu. Hazreti Ebu Bekir'le kafir birkaç deve ile bahise giriyordu. Bahis yasak değildi daha. Bedir Harbi oluyordu. Bedir Harbi Müslümanların temel atma merasimi. Mümin kurduğu siteyi artık koruyabilecek güce geldiğini gösterecekti. Kurduğu devleti koruyabilecek güçlü olduğunu gösterecekti. Bu lütfu Allah onlara ihsan etmişti. Heraklius de sarhoşluğu, serkeşliği bıraktı. Devletine bir düzen verdi. Malzeme bakımından güçlü olarak Sasanilerin karşısına çıktı. Meselenin her iki yönünde tarih tutanlar diyorlar ki, مِنْ بَعْدِ غَلَبِهِمْ سَيَغْلِبُونَ. Romalılar mağlup olduktan sonra galebe çalacaklar. يَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ. O gün müminler de sevinecekler. Tarih tutan bize, tarihi şöyle tutarak karşımıza çıkıyor. Biz Bedir Harbi'nin olduğu aynı gün tarih tespit ettik. Bir de gördük ki Romalılar Sasani sınırlarına girmiş, bu defa İran hükümdarını haraca bağlamışlardı. Bedir'de Müslümanlarla kafirler arasında cereyan ederken, küfür iman mücadelesi cereyan ederken, Roma ile Sasani arasında da küfür iman mücadelesi cereyan ediyor. Kur'an gaybi haber veriyor. Romalı sevindiği gün siz de sevineceksiniz. Allah adına o gün bayrak dalgalanacakmış gibi siz de bayrak dalgalandıracaksınız, onlar da bayrak dalgalandıracak demek suretiyle dokuz sene evvel sonra zuhur edecek o bid'isinin de zuhur edecek hadiseyi haber veriyor. Nasıl haber veriyor? Öyle esbabı aşarak, öyle illetleri aşarak, öyle mekan içinde bütün izah şekillerini aşarak Allah'ın tevfik ve inayetiyle kucak dolusu ümitle, zaferle, saadetle Müslümanların karşısına çıkıyor. Cenab-ı Hak sonsuz kudretiyle, baş döndürücü müthiş iradesiyle, yarım asıra yakın bir zamandan beri şu toprağın altına ekilen tohumları inşallahü teala neşvü nema imkanını verip yetiştirdiği zaman, Çıkardıkları karbondioksit, müminin çıkardığı bu hava karşısında yaşama imkanını bulamayan kafirin sesini soluğunu kesecek, iflahını kesecek, onu bitirecektir. Allah'ın vaadine itimat edin. Bütün dünyada kefere ve fecerenin o devirde olduğu gibi ateizm zihniyetinin, inkarcı, inkar-ı uluhiyet zihniyetinin hakile yeksan olduğunu, müminlerin yüzlerinin gülüşüne tevafuk eden aynı günde görecek, huzurunu yaşayacak, beşaşet, şetahat, neşatet ve şetaretine ereceksiniz inşallah Teala. Ela inne ahsenel kelam ve eblâ'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun.